Arkadaşlar merhaba. Dün gece sizle ekranda görmüş olduğunuz görselle birlikte uzunca bir detaylı anlatım yapan içerik paylaşmıştık. Bazı arkadaşlarımız bu iki yüz otuz dört nokta on üç günlük yevmiyenin ve yüz otuz altı nokta doksan dörtlük enflasyon oranının bu Gazi Üniversitesi için geçerli yanlış olduğuyla ilgili bir tereddüte kapılmışlar. Biz de bu tereddütleri gidermek ve doğrusunun nasıl olduğunu anlatmak için bu videoyu hazırlama gereği duyduk. Şimdi Gazi Üniversitesi'ne ilgilendirdiği için onların kamu çerçevedeki ek protokolüne bakmamız lazım. Şimdi ek protokolde diyor ki bir Şubat iki bin yirmi iki tarihinde iş yerinde çalışmakta olan işçilerin otuz bir Ocak iki bin yirmi iki tarihindeki günlük brüt çıplak ücretlerine, yani günlük yevmiyelerine bir Şubat tarihinden geçerli olmak üzere yüzde beş artı enflasyon zammı uygulanır diyor. Ama şimdi burada önemli olan onların normalde Ağustos ve Ocak dönemleri, ama burada önemli olan ve Ocak ve Ağustos dönemleri, onların önemli olan dönemlerindeki Ağustos'tan önceki ayın indeks rakamı. Bakın bunu hesaba koymazsak hesap yanlış çıkıyor. Sözleşmelerde böyle yazar çünkü. Mesela bizde nasıl? Bu da Hacettepe'nin, yani bizlerinki. Bizde de diyor ki normalde bizimki Aralık ayı bizi ilgilendiriyor. Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs ama indeks rakamı almak için bir önceki ayı gösterir. Bakın burada da yazıyor. Gazi'ye geri döneyim. Onlarda da Temmuz diyor. Temmuz, Ocak. Bizde de Kasım, Mayıs. Yani başlangıç Aralık bizde ama e, indeks rakamı almak için de Kasım'ı baz alıyor. Şimdi onlarda da Ağustos başlangıç ama indeks rakamı almak için de Temmuz'u baz alıyor. Yani Temmuz'un enflasyon enflasyonunu değil, Temmuz'un indeks değişimini, yani Temmuz'la Ağustos'un indeks değişimini alıyor. Bu da hesaplanması için şöyle bir yöntem var. Merkez Bankası'na girersiniz. Onun enflasyon hesaplayıcısı var. iki bin yirmi bir Temmuz, bu indeks sayısı alınacak olan yer. Bakın. Bu Temmuz. iki bin yirmi iki ise Ocak. Yani ne zaman? Diyor ki burada otuz bir Ocak tarihinde günlük brüt çıplak ücretlerine, yani son ücretleri otuz bir Ocak'taki olduğu için biz mecbur buraya Ocağı seçeceğiz. iki bin yirmi iki. Hesapla dediğimizde de bu rakamı bulacağız. Yani otuz altı nokta doksan dört, şuradaki otuz altı nokta doksan dört buradan geliyor. Şimdi bunu anladığımıza göre bu hesabın nasıl yapıldığını gösterelim.
Gazi Üniversitesi de bir Ocak iki bin yirmi iki itibariyle bizim gibi yüz altmış altı virgül seksen günlük yevmiye ile başladı. Ama yeni çıkan ve Türk İş Başkanı'nın açıklamış olduğu şu iki buçuk zammı buna eklememiz lazım ki bizimkine de eklenecek bu. Onu da şu şekilde ekliyoruz. yüz altmış altı virgül seksen çarpı iki nokta beş deriz. Yüzde artı yazdığımız zaman da dört nokta on yedi çıkar. Burada yeni günlük yevmiyeyi bulmak için tekrar yüz altmış altı virgül seksen yaparız. Bu da yeni günlük yevmiyedir. Yani yüz yetmiş nokta doksan yedi. Şimdi gelelim Gazi'nin iki yüz otuz dördünü nasıl bulduğumuza. yüz yetmiş virgül doksan yedi çarpı enflasyon oranını otuz altı nokta doksan dört olarak söylemiştik. otuz altı virgül doksan dört yüzde artı yaptığımız zaman bakın burası çok önemli. Buraya tekrar yüz yetmiş virgül doksan yedi yazarsak gördüğünüz gibi iki yüz otuz dört nokta bir ya da nokta on iki diyebilirsiniz. Günlük yevmiyeyi bulmuş oluruz.